Otokar yeni pikabı Foton Tunland G yedi'yi satışa sundu. Aracın orijinal üreticisi Çinli Foton Motor. Tunland iki litre Aucon kodlu dizel motorla geliyor. Bu motor yüz altmış iki beygir güç, üç yüz seksen Newton metre tork üretiyor. Güç tekerlere dört çarpı dört konfigürasyonunda iletiliyor. Giriş paketi beş ileri otomatik şanzımanla gelirken orta ve üst paket sekiz ileri otomatik şanzımana sahip. Aracın maksimum hızı yüz altmış kilometre bölü saat. yetmiş altı litre motorin tankı ve on iki litre adblue tankıyla uzun menziller hedefleyen Tunland için yakıt tüketimi değeri verilmemiş. Tunland beş virgül otuz dört metre uzunluğunda ve bir virgül doksan altı metre genişliğinde. Araç altmış santimetre yüksekliğindeki sudan güvenli şekilde geçebiliyor. iki ton ağırlığındaki Tunland'in azami yüklü ağırlığı üç ton. Tunland bir ton yükleme kapasitesine sahip. yedi yüz elli kilograma kadar frensiz römork, üç tona kadar da frenli römork bağlanabiliyor. Tunland'in baz fiyatı bir milyon üç yüz elli bin T L iken üst pakette bir nokta altı milyon T L. Siz Tunland hakkında ne düşünüyorsunuz? Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın.
Dünyanın en büyük otomotiv üreticilerinden Foton tarafından üretiliyor. Tunland'in far tasarımı kartal gözlerini andırır. Görülebilirliği en üst seviyede tutmak üzere C şeklindeki stop lambalarında yirmi dört adet, arka sis lambalarında ise üç adet L E D bulunur. on sekiz inçlik lastiklerle sportif ve şık, konforlu iç tasarımıyla yüksek kalite standardını ortaya koyar. Sert kış aylarının dondurucu soğuklarında bile Tunland Pickup'ın koltuk ısıtma sisteminin etkisini hissedersiniz. Elektrikli altı yönlü ayarlanabilir deri koltuklarla her yol şartında rahat edersiniz. Geniş kabini, dört yönlü ayarlanabilir çok fonksiyonlu direksiyon simidi sürüşünüzü daha güvenli ve konforlu hale getirir. Eller serbest sistemiyle tek bir düğmeye basarak telefonla görüşebilirsiniz. Efendim, sipariş ettiğiniz öğle yemeği hazır. Tamam, birazdan geliyorum. Şehir içinde park yeri bulmak günden güne zorlaşıyor. En ufak bir dikkatsizlikte çizikler oluşabilir. Tunland Pickup, altı farklı algılama noktasıyla birlikte üç yüz altmış derece görüş açısına sahip kamera sistemiyle donatıldığından aracın tüm çevresini net bir şekilde görebilir, en dar yerlere rahat ve güvenli şekilde park edebilirsiniz. Tunland Pickup'ınızdaki kör nokta uyarı sistemi radarıyla tehdidi algılayarak dikiz aynasının iç ve dış tarafında uyarı ışığı yakar, kör noktada bir araç olduğunu ve araç güvenliğine dikkat edilmesi gerektiğini hatırlatır. Güzel bir yemek ve keyifli bir alışverişten sonra elleriniz doluyken anahtarlar için eşyaları bırakmanıza gerek yoktur. Aracı çalıştırmak için basitçe çalıştırma düğmesine basmak yeterlidir. Kabinin sağ güneş vizörü üzerinde bir adet U S B portu vardır. Bu porta kablo görüntüsü olmaksızın ihtiyacınıza göre kayıt cihazı monte edebilirsiniz.
Baba, bir sivrisinek sesi duydum.
Tunland, süper sessiz bir tasarıma sahiptir. Kabin içindeki gürültü seviyesi sadece kırk yedi nokta yedi desibeldir. Hava sıcaklığı yükseldiğinde, ön koltukların altında da hava çıkışları olan yüksek verimli, otomatik ısıtma ve soğutma sistemi konforunuz için hazır. Dışarıdaki hava sıcaklığı kırk üç dereceye ulaştığında, araçtaki hava sıcaklığı yirmi iki dakika içinde yirmi dört dereceye düşer. Dışarıdaki hava sıcaklığı eksi yirmi beş derece olsa bile, araç içindeki hava sıcaklığı on bir dakika içinde yirmi dereceye yükselir. Tunland, iklimlendirme performansında sınıfının en iyisidir. Klimanın hava çıkışıyla bağlantılı olan torpido gözünde, içeceklerinizi soğutabilir veya ısıtabilirsiniz. Tunland'in çok işlevli ve dokunmatik on nokta yirmi beş inç akıllı gösterge paneliyle müzik çalabilir, navigasyonla yolunuzu bulabilir, araç özelliklerini kontrol edebilirsiniz. Akıllı sürücü paneli ise asistanınız olarak hareket eder, aracın tüm bilgilerini anlık olarak sizinle paylaşır. Zorlu yollarda daha yüksek güç gerekir. Tunland, beygir ve Newton metre torka ulaşan güçlü motoru, sekiz ileri otomatik şanzımanıyla tüm yolların üstesinden gelir.
Yüz altmış iki. Üç yüz seksen.
Araç, altı ileri manuel vitesli versiyonunda sürücüye doğru zamanda vites değiştirmesini hatırlatır. Zorlu yol koşullarıyla karşılaşıldığında otomatik diferansiyel kilidi, kayan tekerlekleri otomatik olarak kilitleyerek aracın yola tutunmasını sağlar.
Canım, burada bir benzin istasyonu var.
Henüz yakıt almamız gerekmiyor. Tunland süper güçle beraber süper yakıt verimliliğine sahip. Sıfırdan yüz kilometre hıza on dört saniyede ulaşan Tunland'in şehir içi yakıt tüketimi en fazla yedi nokta sekiz litredir. Aracın ön radarı dört metre ile bir nokta iki metre yakınlıktaki engelleri tanıyarak bir çarpışma riski algılarsa derhal sürücüyü uyarır. Vay canına, bu çok yakındı. Tunland'in tüm tekerleklerindeki gelişmiş hava delikli disk fren sistemi yüz kilometre hızla giderken durmak için sadece kırk beş metreye ihtiyacı olur.
Yüksek hızda döndüğünüzde veya acil durumlarda engellerden kaçındığınızda, araç önden veya aşırı savrulma nedeniyle yolundan çıkmaya çalıştığında E S P ile tutuşu sağlar ve engellerden kaçmanıza yardım eder. Böylece stabilite artar ve potansiyel tehlike azalır. Engellerden kaçmak için çok geç olsa bile süper yüksek güvenlikli gövde ve altı hava yastığıyla donatılmış ve C N C A P ezilme testinden beş yıldızla geçmiş olan Tunland, olası bir çarpışmada yolcuların güvenliğini korumak için en yüksek güvenlik seviyesine sahiptir.
Baba, bu da bir Tunland. Bir sürü meyve taşıyor.
Çünkü Tunland çok amaçlı bir pick-up. Tunland Pickup geniş ailelerin tüm ihtiyaçlarını karşılar. Hem şehir içinde hem şehir dışında kullanabilir, hobileriniz veya işiniz için tercih edebilirsiniz. Tüm ihtiyaçlarınıza cevap verecek olan Tunland, Otokar güvencesiyle sizleri bekliyor.